Her ikisine de şu günde kendilerine rahmet eylesin. Cenab-ı Hak her ikisine de merhamet eylesin. Dünya hayatlarında yaşar iken hay yapmış oldukları hayırlı hizmetlerini, hayırlı işlerini kabul eylesin. Cenab-ı Hak taksiratlarını, taksiratlarımızı affeylesin. Varacakları kabirlerini, makamlarını, mekanlarını Cenab-ı Hak cennet eylesin. Özellikle geride bırakmış oldukları kederli ailelerine, sevenlerine, yakınlarına, dostlarına, akrabalarına Yüce Rabbim sizlere sabrı cemil, ecri cezil ihsan eylesin. Bizlere de şu fani alemde hayırlı bir ömür, hayırlı bir ölüm nasip eylesin. Kıymetli Müslümanlar, değerli hazırın, sözlerimizi kısa tutmaya çalışacağız. İnna lillah ve inna ileyhi raciun ayeti kerime. Bizler iman eden Müslümanlar olarak hepimiz Allah'tan geldik. Ecel ölüm geldiği vakit bizler de bir gün Yüce Rabbimize döneceğiz. Zaman zaman sıra ile sevdiklerimizi, tanıdıklarımızı, dostlarımızı birer birer ahirete uğurluyoruz. Dolayısıyla ecel ölüm geldiği vakit bizler de bir gün bu fani alemden ayrılacağız. Sevdiklerimiz, tanıdıklarımız, dostlarımız bizleri bu fani alemden baki hayata uğurlayacaklardır. Kıymetli Müslümanlar, bakınız sevgili Peygamber